Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça tabirler, diyaloglar çalışmaya devam ediyoruz. Ve nereye gelmişiz? Bakın geçenki bölümde uzunca bir diyalog okuduk. Et-taksu. Taks ne demek? Hava durumu, değil mi? Hava. Et-taksu. Hava durumu. El-hivarul evvel. Birinci diyalog diyor. Nevverallahu eyyâmeke ya ehel akide. Ey din kardeşi diyor, Allah günlerini nurlandırsın. Fetehallahu bike ve aleyke ya ehel İslam. Ey İslam kardeşi, Allah seninle ve senin üzerine açsın diyor. Yani bunlar dua ifadesi. Türkçe'ye tam çevrilince bozuluyor. Mana böyle ancak Allah hayırlı mübarek kılsın gibi, işte günün aydın kılsın gibi, gözün aydın olsun gibi. Türkçedeki karşılıklarıyla bunları söyleyebiliriz. Keyfe tecidukel an ve kad i'tedelel cev. Evet, keyfe teciduke, kendini nasıl görüyorsun şimdi? Vakat i'tedelel cev. Hava ılıdı. Bakın i'tedele ılıdı demek. Yani artık ısındı. El cevvu mütekallibun. Hava değişiyor. Fi Karachi. Evet, Karachi şehrinde. La yudra bilinmez veya la yurafu aynı manada. Şitahu min sayfihi. Yani kışı yazdan seçilmiyor, bilinmiyor. İyi vallahi, evet doğru. Dehalna fasla şita. Yani işte kış mevsimine girdik. Velem nezel hala nesta'milul meravih. Yani vantilatör kullanıyoruz diyor. Nezel hala. Aceben acaba ma huve sebep? Sebep nedir? Ellezî erâhu likevniha mutilleten ala sahilil bahr. Yani işte bu kaldığımız yerin, bu okulun diyor, işte deniz sahiline, mutulle ne demek? Uzanmak, mutulle ala. Deniz sahiline uzanmış olması görüyorum sebebini. Yani deniz sahiline uzandığı için bina. Ve mâ alâkatul bahri bil harri vel garri. Evet, denizin diyor sıcakla soğukla ne alakası var? Burada el garri bakın soğuk manasında. Harla beraber kullanılıyor. Bil harri vel garri. Sıcak soğuk. Normalde soğuk ne demek? Bakın yukarıda da geçti. Bert, bert, berat, bert. Bu ne? Soğuk. Ama burada kar soğuk manasında. Alakatuhu vesikatun bihima. Bu vesika alakayla birlikte kullanıldığında yakın manasına geliyor. Yani alakatuhu vesikatun yakın demek. Bu ikisiyle yakın alakalı deniz. Li'ennel ebhirete, çünkü buhar değil mi? Ebhire ne? Buharlar. Buharlar el mütesaidete minel bahri. Denizden yükselen buharlar tezidu nispeter rutube. Yani nem oranını artırır.
Hep ne demek? Hep farz et. Farz et. Yani diyelim ki enne nisbeter rutubeti, evet, rutube nem oranı irtefaat yükseldi. Femâzâ yahdusu, yani diyelim ki nem oranı yükseldi. Ne olacak? Nem oranı yükselince ne olacak diyor. Lekat ulime bit tecribeti, yani tecrübeyle bilinmiştir ki, tecrübeyle bilinmektedir ki ennel buhare, evet, buhar yehtezinu içerir, depolar, takaten kamineten, potansiyel enerji, mahfiye bakın potansiyel gizli demek. Evet, gizli bir enerji biriktirir, depolar. Ufrut diyelim ki bu da bakın hep neydi diyelim ki. Ufrut o da aynı farz et yani. Ennehu hamele takaten burada muhtezele demiş, muhtezene olacak. Bakın şununla aynı çünkü. Takaten muhtezeneten. Yani diyelim ki işte potansiyel enerji taşıyor. Fema huve dayru fi zalik. Bunun bu konuda ne gibi bir zarar olabilir? Yani ne gibi etkisi olabilir? Ferrutubetul mütekevvine min irtifai nisbeti buharil mai fil heva. Havada su buharı, bakın fil havayı su buharı. Havadaki su buharı yüksek oranda olursa, yani o işte yüksek, havadaki yüksek su buharından oluşuyorsa o nem, tedfe'ul burudete, ne yapar? Tedfe'u burude, soğuğu iter ve tezidu minel harare ve sıcaklık artar. Soğuğu tedfe'u iterek sıcaklığı artırır. Da'na min hâzâ kullihi, bunların hepsini bırak. Ve ehbirni, bana haber ver. Keyfe taksu fi medinetike. Yani senin şehrinde hava nasıl? Hava durumu. El munahu indena, bizim burada iklim baridun garisun, şiddetli soğuktur. Fişşitai, yazın, ve harun nev'an ma fis sayfi, ve yazın ise birazcık, bu nev'an ma birazcık, yani birazcık sıcaktır. Bir çeşit sıcak, birazcık sıcak. Mahiye derecetul hararetil kusva fis sayfi. Yazın en yüksek, el kusva bakın ne? En yüksek sıcaklık derecesi nedir? Tasılu ahyanen, bazen ulaşır hamsen ve erba'ine dereceten mi'eviye. Yani işte 45 santigrat dereceye ulaşır. Ahyanen ne? Bazen.
İzen cevvukum harun nev'amma fis sayfi. O zaman yazın sıcaklığınız, yani havanız birazcık sıcak. Ve mâzâ ani'ş-şitâ? Peki kışın nasıl? Derecetül harareti dünya fi'ş-şitâi. Evet, kışın o sıcaklık, bu dünya en düşük demek. Dünya yani en düşük sıcaklık derecesi teterâvehu beyne hamsin ila aşri derecat mi'eviye. Yani işte o 5 ila 10 derece arasında. Bu teterâvehu beyne gidip geliyor. Aralığında değişiyor manasında. 5 ila 10 derece aralığında değişiyor. İzen tehtacune ila müdeffiat. O zaman ısıtıcılara ihtiyacınız var. Nahnu fil kariyeti, biz köyde la nemliku müdeffiatin. Nıftiyeten ve la gaziyeten ve la kehrebaiyeten. Yani biz köyde işte petrolle, gazla veya elektrikle çalışan ısıtıcılar kullanmıyoruz. Yani bizim öyle ısıtıcılarımız yok. La nemliku sahip değiliz. Femâzâ asâkum fâilîne fil berdil garis. O zaman o şiddetli soğuğa karşı ne yapıyorsunuz? Bu mâzâ asâkum fâilîne ne yapıyorsunuz söyler misin gibi mana var. O şiddetli soğuğa karşı nasıl dayanıyorsunuz söyler misiniz? İndena kemmiyatun kebiratun minel hatab. Yani bizde yüksek miktarda odun var. Bakın hatab ne? Odun. Nudrimun nare, ateş yakıyoruz. Nudrimu yakmak, tutuşturmak. Fiha yani o işte o zamanlarda ve netedeffe'u aleyha ve onunla ısınıyoruz. Vallahi inneha le hayatun sa'idetun. Bu gerçekten mutlu bir hayat ve mümti'a, keyifli bir hayat. Beynel hatabi ve duhan. Odunla duman arasında keyifli bir hayat. İden aleyke, o zaman sana gerekir en tezurana, bizi ziyaret etmen gerekir ve lev merreten, bir kere bile olsa diyor. Evet, şöyle başa gidip kelimelere bir göz atalım. Et-taksu hava durumu demekti. Nevvere nurlandırsın, orayı geçtik. İ'tedele ısındı, ılıdı. Mütekallip değişiyor dedik. La yudra bilinmiyor, bilinmez. Ve şurada el meravih vantilatörler, değil mi? Peki mutille ala işte bir evin veya balkonun bir yere uzanması, bir yeri görmesi. Peki bil harri vel karri sıcak ve soğuk demek. Kar ne oluyor? Sıcak oluyor. Alakatuhu vesika, bu ikisi beraber kullanılıyordu. Alakası yakın. Ebhire buharlar, mütesaide yükselen demek. Nisbete rutube nem oranını. Hep burada farz et diyelim ki manasında.
Ve şöyle geldik. Bir tecrübe, tecrübe demek. Yehtezinu depoluyor, biriktiriyor. Takaten kamine, potansiyel enerji. Ufrut yine farz et diyelim ki. Takaten muhtezeneten, bu lam değil nundu. Muhtezeneten diyelim ki potansiyel enerji. Takaten muhtezeneten dedi. Dayru zarar, etki. Ve şöyle geldik. Rutubetül mükevvene, mütekevvene. Oluşmuş nem. Değil mi? Oluşmuş nem. Tetfe'u itiyor dedi. Ve şöyle geldik. Taks bakın burada hava durumu. Münah iklim demek. Baridun karis şiddetli soğuk. Ve harren nev'en ma bir çeşit biraz. Ve şöyle devam ettik. Tasilu ahyanen hamsen. Evet, ahyanen neydi? Bazen demekti. Bu derecetül hararetil kusva, en uzak, en yüksek manasında. En yüksek değil mi? El kusva. Peki burada dünya ne? En düşük. Dünya en düşük dedik. Peki teterravahu beyne şunla şunun arasında. Mesela hamsin ila aşri derecat. Yani 5 ile 10 arasında gidip geliyor manasında. Müdeffiat ısıtıcılar. Müdeffiat la nemliku sahip değiliz. Neftiye petrolle çalışan, egaziye gazla, kehrebaiye elektrikle dedik. Femâzâ asâkum failine ne yapıyorsunuz söyler misiniz gibi bir mana vardı. Kemiyat kebira büyük miktarlarda. Hatap odun nudrimu tutuşturmak. Tutuşturmak. Netedeffe'u ısınmak. Değil mi? Netedeffe'u ala ile bakın ısınmak. Mümtia keyifli demekti ve burada kaldık. Okumaya inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.